Kıymetli dostlar, herkese hayırlı pazarlar. Bugün yine doğru bilinen yanlışlardan bir tanesiyle karşınızdayım. Kıymetli dostlar, gün içerisinde farklı illerden birkaç arkadaş aradı. Şu zamanın, yani şu dönemin en büyük problemlerinden bir tanesinden bahsetti. Problemimiz şu, hayvanlarda dışkı değişiklikleri. Yani birkaç arkadaşımız kendi kümesinde bir anda dışkıların değiştiğini, yeşile döndüğünü, ondan sonra bununla ilgili hangi tedavi yöntemini uygulaması ile ilgili bilgi almaya çalışıyor veya soruyor veya daha önce böyle bir şeyle karşılaştık mı, karşılaşmadık mı, buna nasıl bir yöntem uyguladık, bunu merak ediyor kıymetli dostlar. Şimdi şöyle söyleyeyim kıymetli arkadaşlar, her gördüğünüz bozuk dışkı veya yeşil dışkı hastalık belirtisi değildir. Dışkıyı görür görmez hemen antibiyotiklere sarılmayın. Yaptığınız en büyük hatalardan bir tanesi. Hep şunu diyorum. Dışkılar yeşile döndü. Kuşta salmonella var. Hemen başlayalım antibiyotik tedavisine. İşte 7 gün 9 gün. Arkadaşlar bitirirsiniz kuşlarınızın karaciğerini. Ondan sonra da ararsınız. Abi benim 2 yaşında 3 yaşında kuşum var, yumurtlamıyor. İşte yumurtayı kesti, yumurta kabuğu oluşturamıyor, altta kist oluşturdu, bilmem ne gibi böyle yüzlerce sorun oluşturur antibiyotik kullanımı. O yüzden hemen ilk gördüğünüz bozuk dışkıdan sonra arkadaşlar antibiyotik tedavisine geçmiyorsunuz. Şimdi bu ara sıra görülen tek tük, ben mesela şöyle ifade edeyim daha doğrusu. Kümeste arada arkadaşlar böyle farklı dışkılar olabilir. Neden dolayı? İşte iki erkektir, birbiriyle kavga etmiştir, biri birini pusturmuştur bir köşeye, korkutmuştur. Ondan sonra korku faktöründen, stres faktöründen dolayı o anlık dışkılar yeşile dönebilir. Üretim sezonunun ortasındasınız. Kuşlarımızın çoğu salmaların içerisinde, kapalı ortamlarda. Diğer taraftan erkekler ötüyor. Bu tarafta erkek kapalı bir salmanın içerisinde aynı şekilde strese girip dışkıları değiştirebilir. Kavgadan, ani hareketlerden, ondan sonra kümes içindeki huzursuzluktan, bir anlık stresten kıymetli arkadaşlar dışkılar değişebilir. Hemen direkt antibiyotik tedavisine başlamıyorsunuz bununla ilgili. Yani böyle ara sıra kümesin içerisinde farklı dışkı gördüğünüz zaman arkadaşlar çok fazla umursamayın. Birkaç gün içerisinde normale dönebilir. Bunu mesela hızlı bir şekilde ortadan kaldırmak istersek ne yapacağız? Arkadaşlar stresi ortadan kaldırmak için belli başlı yöntemler var. Mesela daha önceden hiç duydunuz mu? Kıymetli dostlar, şöyle söyleyeyim. Kortikosteron. Duydunuz mu arkadaşlar hiç kortikosteron? Kortikosteron aslında kanatlarda stres hormonudur. Yani hayvan strese girdiği zaman vücut bu hormonu salgılar. Dışkıların değişmesine, bağışıklık sisteminin değişmesine, yemesindeki, içmesindeki düzensizliğe neden olur. Kortikosteron miktarını azaltmanın en iyi yöntemi arkadaşlar C vitamini takviyesidir. C vitamini takviyesi ne de var? Arkadaşlar kullandığımız nar şurubu yüksek antioksidanlı C vitamini barındırır. Kuşlarınızın yemlerine Nar şurubu karıştırarak vererek ondan sonra bu stres hormonunu minimum seviyeye indirebilirsiniz. İkincisi selenyum ve E vitamini. Selenyum ve E vitamini her ne kadar üreme ve dölleme miktarını arttırmak için kullansa da bağışıklık sistemini en çok güçlendiren vitaminlerden bir tanesidir. Stresle de başa çıkar. Elinde olan varsa selenyum veya E vitamini kuşlarınıza verebilirsiniz. Kıymetli arkadaşlar, en önemlisi B kompleksler, B3, B6, B12 stresi arkadaşlar ciddi miktarda stres hormonunu düşüren vitamin grubudur. Mesela gördüğünüz kuşlarınızda birkaç tane farklı şey, nasıl söyleyeyim size, dışkı. Eğer direkt antibiyotiğe girmez de bu bahsettiğim vitaminlerden bir grubunu veya iki grubunu üst üste 3 gün kullanırsanız 4. günü kuşlarınızın dışkıları misket gibi olur. Eğer bunu bilmez de hastalık olarak değerlendirir, hemen arkasından salmonella ilacı, işte E. coli ilacı, paratayfur ilacı gibi böyle antibiyotik grubu ilaçlara yönelirseniz üretim sezonu kuşlarınızın karaciğerlerini bitirirsiniz. Ürettiğiniz yavrularda da ciddi sıkıntılar yaşarsınız. Ciddi sıkıntılar yaşarsınız. Ondan sonra yarışta da çok büyük kayıplarınız olur. Çünkü antibiyotik yüklenen karaciğeri yetersiz olan yavrular ortak kümeste kaybolmaya, batmaya veya ölmeye ilk mahkum olan kuşlardır. Şöylece özetleyeyim arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle dışkıların renkleri değiştikten sonra aklınızda direkt hastalık oluşmasın. Çünkü hastalığın belli başlı belirtileri var. Salmonella sadece tek başına dışkıyla anlaşılmaz. Kuşun pusması, yemden uzaklaşması, bir köşede ondan sonra sürekli uyuması, suya çok gelmesi, arkasından eklemdeki reflekslerdeki yavaşlık gibi mesela salmonella'da 7-8 tane belirtinin bir araya gelmesi lazım. E. coli'de bir kere kuşta ateş olması lazım. Çok fazla su içmesi lazım. Suyu kursakta çok fazla tutması lazım. Dışkıların renkleri, yoğunluğu, sümüksü yapısı veya şeffaflığı, bunlarla ilgili belirtiler var. Yani her hastalığın en az 7-8 tane belirtisinin bir araya gelmesi lazım ki o hastalığın doğru teşhisi konulabilsin. Siz bunlardan sadece bir tanesini görer, eğer hastalık bu der, kuşa tutar da antibiyotik yüklerseniz arkadaşlar sonuçlarına katlanırsınız. Bunu size kimse niye söylemez? Şu anlamda söylüyorum. Yani kuşta yeşil dışkı al kardeşim 4'ün 1 mix götür kullan düzelecek kuş. Abi bu ticari bir faaliyet yani adam o ilacı satmak için her yolu deniyor. Ben görüyorum, sosyal medyadan da çok görüyorum. En ufak bir şey olsun ya tutuyorlar 4'ün 1 mix veriyorlar, ya tutuyorlar Rindozol veriyorlar, ya tutuyorlar ondan sonra işte Bromaxin, Doxycycline, üst solunum yolu enfeksiyonu veya diğer hastalık türevleriyle ilgili ilaçlara dayayıp dayayıp geçiyorlar. Sizin ne kadar sağlıklı yavru ürettiğiniz, yarışa gönderdiğiniz kuş miktarı, ödediğiniz para kimsenin umurunda değil. Herkes kendi cebine girecek paraya bakıyor. Bu tuzağa düşmeyin kıymetli dostlar. Takip edin. Ben elimden geldiğince arkadaşlar kendi tecrübe ettiğim, kendim gördüğüm, bizzat yaşadığım şeyleri dilim döndüğünce size anlatmaya çalışıyorum. Arkadaşlar uygulamak isteyen uygulasın, faydasını fazlasıyla görür. İnanmayan ondan sonra bildiğini okusun, ilaç alsın, tedavi yöntemine geçsin. Yarışlarda inananlarla karşılaşırsa neyin ne olduğunu anlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hayırlı pazarlarınız olsun inşallah.